Pompei'nin ilginç ama bir o kadar da ürkütücü olan tarihinden bahsedeceğim. Pompei milattan sonra 79 senesinde Vezüv Yanardağı'nın patlamasından sonra kıyametini yaşayan bir şehir. Vezüv Yanardağı patlamadan önce Pompei ve çevre illere oksijen emen zehirli toksik gazlar salgılamaya başlıyor. Buradaki insanlar da volkanik patlamalardan çok önce bu gaz sonucunda zehirlenmeye başlıyorlar. Ama bilindiğinin aksine Pompei halkının hepsi değil, sadece bir bölümü ölüyor. Büyük bir çoğunluğu kaçabiliyor. Daha sonra Vezüv Yanardağı'nın püskürmesiyle beraber bu şehir tamamen küle dönüyor. Ama aynı zamanda bu lav katmanları bu şehri ve insanlarını 2000 sene boyunca bozulmadan koruyor. Peki Pompei'nin yaşayan ölüleri 2000 sene boyunca nasıl korundu? 1700'e kadar insanlar burada bu kadar önemli bir buluntu olduğunu bilmiyor.